Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle problem, Türkiye'min, güzel Türkiye'min kanayan yarası olan problemlerden bir başlığı, bir alt başlığı ele alıp beraber e, halletmeye çalışacağım, çalışacağız, beraber halletmeye çalışacağız. Problemlerden bugün konumuz işçi problemleri. Çoğu öğrencinin de böyle biraz uzak kaldığı, anlayamadığı bir problem tipi. Çünkü işçi problemlerinde şöyle bir detay var. Şimdi yapılan iş ve ya zaman arkadaşlarım, zaman yapılan işle doğru orantılıdır ama insanın performansı, yani birim zamanda yaptığı iş ve o e, zaman olaylarını anlamakta biraz güçlük çekiyor öğrenci. Biz de bunun önüne geçmek için hemen şöyle bir yöntem verelim. Yöntem üzerinden kuralım. Birazdan çözeceğim on sorunun tamamını bu yöntem üzerine kurgulayacağım. Aç kulaklarını, beni iyi dinle. Yöntemimiz şu. Şimdi biz e, zamanlar, saatler verecek bize. Bunların okekini alacağız. Okekini alalım. Yani en küçük birleştiği sayıyı bulalım. Okeki al diyelim. Sonra devamında herkesin bir saatte, bir saatte ya da dakikada ne vermişse o soruda zaman verecek sana. Diyecek ki saat diyecek, gün diyecek, dakika diyecek, hafta diyecek. Birim zaman diyelim ona biz. Birim zaman. Soruda ne vermişse birim zamanda yapılan işi bulacağız. Yapılan işi bul. Aslında bunun Türkçesi şu. Hızlarını buluyoruz. Yani ben kaç saatte e, hangi hızla çalışıyorum bir saatte, öbürü hangi hızla çalışıyor? Mesela Ahmet diyor iki tuğla taşıyor. Suat üç tuğla taşıyor. O zaman ne yapacak? Bunların hızlarını vermiş oluyor bana. Ve arkadaşlar bu iki metodu uyguladıktan sonra adım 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 yapılan o soruda verilen hikayeyi takip edeceksin sen. İnanın bu metotlara uyarsanız hikayeyi takip edeyim. Ee, bu metotlara uyarsanız yapamayacağınız hiçbir soru yok. Şimdiye kadar böyle çözmeyen, bunu böyle çözmeyen arkadaşlar vardı. Eminim vardı. Hatta böyle çözmeyen öğretmen arkadaşlarım var. Saygı duyuyorum ama işin en ilkel halinde bizim en basitçe çözebileceğimiz, işçi problemini çözebileceğimiz yöntemimiz bu. Hemen burada bir örnek. Mesela desin ki bana işte efendim Suat işi on sekiz günde bitiriyor. İşte kardeşi Harun bu işi efendim kaç günde bitiriyor? on iki günde bitiriyor olsun. Harun daha hızlı belli. Ama şimdi on sekize bakınca Suat daha büyük falan. Öyle bir şey yok. İşte bu terslikten dolayı hızla zaman ters orantılı olduğu için öğrencinin burada beyni yanıyor. Hemen biz bundan kurtulalım. O keki aldık. Bu o keki almamızın sebebi ne biliyor musunuz? O keki alırken biz burada işin ne olduğunu buluyoruz. on iki ve on sekizin o kekini aldım ve diyorum ki bunların birleşik sayı otuz altı, otuz altı P olsun. İşi ben uyduruyorum. Yani bu soruda iş otuz altı parça olsun. otuz altı parça tuğla, otuz altı parça ayakkabı, ne dersen de ismine. Suat'ın yaptığı iş burada on sekiz günde bitiriyorsa Suat her gün iki P iş yapıyordur. Harun her gün üç P iş yapıyordur.
E soracağı şey neydi bize? Çoğunlukla birlikte bu işi kaç günde bitirirler? Kardeş ya bunlar. Kardeş kardeş kavga etmeden bitirsinler ki küçükken öyle değildi aslında. otuz altı P'yi beş P'ye bölersek de arkadaşlarım yedi virgül iki gün gibi bir gün çıkar. E çok da mantıklı bir sayı bu. Ayrı ayrı bitirme süreden daha az bir zaman lazımdı bize. Çünkü birlikten kuvvet doğar. Bunu unutma. Yani bu tahtaya yazdığım kaba işleri biraz özetlersem biz koca işçi konusunda iki şey arıyoruz. İş nedir? Yani nasıl bir sayı uydurabilirim işe? Bazen soruda kendisi de veriyor. Hani bin iki yüz dönüm tarla diyor mesela, sürülecek diyor. Demek ki oradaki iş bin iki yüz dönüm tarla. Ee, devamında işin ne olduğunu sorguluyoruz. Bireylerin performansları, bireylerin o hikayedeki birey performanslarına bakacağız. Performans. Yani hızlarına bakıyoruz, hızlarına. Bu ikisini ayıkladığın her soru senin için çok çok basittir diyerek hemen lafı daha fazla uzatmadan teste geçiyorum. Ahmet'in üç günde yaptığı bir işi Hasan altı günde yapabilmektedir. Bunu söylerken bana hızlarından bahsediyor aslında. Bu ikisine bakarak bile Ahmet'in daha hızlı, Hasan'ın daha yavaş olduğunu söyleyebilirim. Hemen iki P'ye P diyebilirim hızlarına. Bakın zaman içeren sorular seni bayıltır. Zamanın olduğu sorularda hep bir terslik vardır. Sizden ricam problem sorularında hep bu zamanı ekarte edin. Zamandan kurtulmak için elinizden geleni yapın. Buna göre ikisinin birlikte sekiz günde, şimdi birlikte çalışacaklarsa iki P artı P, yani Suat ve Harun gibi iki P artı P çarpı sekiz gün çalışacaklarmış. O zaman üç P üç P çalışıyorlarsa yirmi dört P'lik bir işten bahsediyoruz. Bakın işi ortaya çıkardım. Bireylerin performanslarının ne olduğu belli. Artık soru benden korksun. Hasan tek başına bitirecekmiş. Hasan P P P çalıştığına göre yirmi dört P'ye hemen P P P çalışırsa yirmi dört günde bu işi bitirir. Teşekkürler. İki numara soruya geçtim. Anıl'ın çalışma hızı. Tam da aradığım şey bu değil mi? Ben sana o kekini al dedim ama şu zamanlarda kullanacaksın o keki. Yani sana bireylerin zamanlarını vermişse, işte Ali on iki gün, Harun on altı gün, Suat on iki gün falan gibi değerler vermişse kullanacaksın. Anıl'ın çalışma hızı Fatih'in çalışma hızının üç katına eşittir. O zaman Anıl'a hemen üç parça çalışsın, iş yapsın. Fatih bir parça iş yapsın diyebiliriz. İkisi beraber bir işe başladıktan üç gün sonra. Şimdi hikayeyi takip edelim. üç gün çalışacaklarmış. Yani üç gün çarpı dört P. dört P'nin nereden geldiğini kesinlikle anlatmayacağım sana. Anıl işi bırakıyor. Anıl hızlı giden de tüh keşke bırakmasaydı daha çok biterdi iş. Olsun. Fatih üç gün daha çalışarak işi tamamlıyor. Artı üç gün çarpı Fatih. O zaman işte bunlar bitirdiler işi. İş bittiyse işin ne olduğunu bulalım beraber. on iki, üç de buradan on beş parçalık bir iş var. Fatih diyor tek başına çalışsın diyor. Bakın ne kadar basit oldu sorular. Lütfen bu yöntemi siz de alın, işçi probleminin tam ortasına koyun. Bu yöntemle çözemeyeceğiniz hiçbir işçi problemi yok. Unutma bunu.
üç numaralı soru. Eşit kapasiteli. Böyle başlayan çok soru var. Özellikle havuz sorularında da var ki aynı mantıkla işçi problemleri gibi davranıp çözebilirsin. Eşit kapasiteli dediği üç ustadan bahsediyor. Ben bu ustaların her birinin kapasitesine birazdan bir isim vereceğim. Diyeceğim ki ustalar P P P çalışıyor olsun diyeceğim. Usta için P diyeceğim. Bir de ileride kalfadan bahsediyor. O zaman kalfaya da bir isim verelim. Kalfa da arkadaşlarım C olsun. Ve baktığımız zaman üç usta üç P'lik iş yapar. Hikayeyi takip ediyorum. dört gün çalıştırdım. Eşit kapasitede dört kalfa aynı işi dokuz günde yapıyormuş. O zaman eşitliyorum aynı işten bahsettiği için. Çünkü P ve C arasında bir bağ bulmam lazım. Böyle olmaz bu iş. dört kalfa dört C'lik iş yapar. dokuz gün çalıştıracağım. Bakın karşımızda on iki P eşittir otuz altı C gibi bir orantı var. Ben bundan sonra P yerine üç K, kalfaların yerine K kullanabilirim. O zaman usta benim için artık üç K, kalfa da benim için artık bir K kadar iş yapıyor. Mantıklı olan da bu. Usta daha iyi iş yapar. Az zamanda çok iş başarır. Buna göre bir usta ile bir kalfa bu işi kaç günde bitirir? Şimdi ben usta ve kalfayı buldum. Çok güzel gidiyor soru. Performanslarını ortaya çıkardım, hızlarını buldum ama bir şey eksik soruda. Ne demiştik konunun başında? İş, iş, iş ne? Bu sorudaki iş ne? İşte buraya yazdığın denklemdeki sol taraftaki ustanın yaptığı ya da kalfanın yaptığı. Hangisine bakarsan bak hiç fark etmez. Buna işleyeceğiz. C yerine hemen K yazalım. C yerine K yazınca otuz altı K'lık bir iş var elimizde. O halde arkadaşlarım birlikte çalışacaklarsa bir usta bir kalfa dört K dört K çalışacaklar. dört K'nın nereden geldiğini kesinlikle söylemeyeceğim. otuz altı K'yı sen dört K dört K çalıştırırsan bu iş dokuz günde biter. Bak bugün bir güzellik yapıyorum size. İşlemleri ben yapıyorum ha. Çoğunlukla o zor işlemleri size bırakırdım ama artık bırakmayacağım. Ben yapacağım. Bir usta üç günde dört masa yapıyor. Şimdi burada sen iş uyduramazsın. İşi vermiş zaten sana. Ne kadarlık bir iş olduğunu vermiş. Klasikleşen sorulardan bir tanesi. Yıldız attım çok fazla var olduğu için. O zaman hemen yapalım. Usta için bir liste yapıyorum kendimizde ve kalfa için de başka bir tablo liste yapıyorum kendime. Ve diyorum ki üç gün, üç gün karşısına yazıyorum iki nokta üst üste dört masa, dört masa. Bir kalfa beş gün çalışıyormuş, karşısına yazıyorum arkadaşlar üç masa. Buna göre ikisi birlikte yüz on altı masayı. Şimdi tamam ikisini beraber çalıştırayım ben. Performanslarının ne olduğu da belli. Bir günlük işlerini bulabilirim ama şimdi zaman ustaya üç gün geçmiş, kalfaya beş gün geçmiş. Böyle bir saçmalık yok. O zaman ne yapman lazım senin? Hemen bu zamanları eşitlemen lazım. Ustanın çalışmasını beş ile genişletirsen, eğer kalfanın çalışmasını da üç ile genişletirsen görürsün ki ikisi de on beş gün çalışmış olacaklar. on beş gün parantezini alıp, on beş gün parantezini alıp ustayı beş çarpmıştın, yirmi masa yaptığını görebilirsin. Bak yukarıdaki tablodan yirmi masa yaptı. Kalfayı da üç ile çarpmıştık. O zaman dokuz masa yaptığını görebilirsin. Beraber o zaman son olarak on beş günde arkadaşlarım on beş günde, on beş günün karşılığı olarak beraber yirmi dokuz masa yaptılar. Soru ne istiyorsun benden? Soru yüz on altı masa istiyorsun. Bak o kadar doğru yoldayım ki yirmi dokuzun burada dört katı var. O zaman sen de günün dört katını al. Bugün şirketten bu işlemleri ben yapacağım. on beşin dört katını alınca altmışı bulursun. beş numaralı soru. Bir işi Ali üç günde, Ali üç günde, Mehmet altı günde, Behlül ise, Behlül tanıdık gelmiştir herhalde, on iki günde tek başlarına bitiriyorlar. Ve baktığın zaman, evet bir de Bihter'i var bunun, doğru. üç var, altı ve on iki var elimizde. Bak zamanları vermiş, hemen katlarını alacaksın. O zaman iş diye başlıyorsun. O kek mantığı işte burada geçerli. üç, altı, on ikinin birleştiği sayı. Payda eşitliyormuş gibi düşün. Her türlü basitliği veriyorum bak sana. İş on iki P. O zaman Ali, Ali bizim mahallede de vardı. Ali dört P. Mehmet, Mehmet de vardı. Her mahallede vardır herhalde Mehmet. Baktığınız zaman altı günde bitiriyorsa bu işi, on iki P'lik işi, iki P iki P çalışır. Behlül, Behlül de enteresan. Behlül biraz yavaşmış zaten, uyuşuk bir arkadaştı bu. on iki P'yi on iki günde bitiriyorsa her gün P iş yapıyordur. Bakın zamanlar vermişti. Beni yoracaktı bu zamanlar ama zamanlardan kurtulduk. Artık soru benden korksun. Ne diyor? Üçü birlikte işe başladıktan bir gün sonra. Bu üçünü bir gün çalıştır diyor. Bir gün çalıştırdım yedi P. yedi P'lik iş bitti. Ama bak hikayenin içinde ol. Her türlü hikayenin içinde ol. İş daha bitmedi. Çünkü on iki parça iş vardı. Ali işi bırakıyor. Ali işi bıraktıktan sonra da Mehmet işi bırakıyor bir gün sonra. Şimdi Ali işi bıraktı. O zaman Mehmet'le Behlül çalışıyor. Bakın orada üç P'lik bir iş var. üç P yaptılar. Harika. Neredeyse iş bitti ama hala tamamı bitmedi. Çünkü hala iki parçalık bir iş var kalan. En son kalan işi de kim arkadaşlar? Mehmet'le bıraktığına göre Behlül. Yazık Behlül'e. Behlül bitirecekmiş. E Behlül'e iki parça iş kaldığına göre Behlül de iki gün çalışacak. Behlül'ün burada çalışması iki gün. Uyumayın lütfen, o iki gün nereden bulduğumu görün. Çünkü P P çalışıyor. iki P'lik iş var. Burada bir günlük bir çalışma vardı. Baştan itibaren düzenlersek soruyu. Burada bir günlük çalışma vardı. İşin bakanı ne soruyor? Tamamı kaç günde bitmiştir diyor. Keşke iki ışıklara koysaydı. Çünkü ikiye atlayan bir sürü arkadaşım olurdu benim. Benim arkadaşlarım olurdu ama siz olmayın. İşin tamamını sorduğu için iki, üç ve dört şeklinde ilerliyoruz. altı numaralı soru. altı numaralı soru. Eşit kapasiteli altı işçi, işte demin ki başladığı gibi birer saat arayla çalışmaya başladığında bir işi sekiz saatte bitirebilmektedir. Birer saat arayla başlıyorlarmış, çalışmaya başlıyorlarmış. O zaman önce bir tanesi başlasın P. Sonra diğeri geldi iki P. Sonra üç P. Sonra dört P. Sonra beş P. Sonra altı P ve devamında yedi P diyemiyorum çünkü niye? Çünkü niye? Çünkü yedi tane işçi yok. altı işçi var. E şimdi bir sıkıntı var şimdi. Kafam yandı şu an. Beynim yandı. bir, iki, üç, dört, beş, altı saat geçti.
Her saat yeni bir katıldı. Güzel hikaye harika gidiyor. Ama sekiz saat çalışsın diyor. O zaman sanırım daha işi gelmediği için bunlar altı kişi altı kişi çalışmaya devam etsinler. Ve şu anda işi buldum, bilmem farkında mısınız? altı, on sekiz, yirmi üç, yirmi yedi, otuz, otuz iki, otuz üç P'lik bir iş var arkadaşlar elimizde. otuz üç P'lik bu işi bakalım ne diyor bize? Bu işin tamamını üç kişi çalışsın diyor. Yani otuz üç P'yi üç P, üç P bitirsin diyor. Al sana on bir saatte bu iş biter arkadaşlar. Evet, yedi numaralı soru. Kesinlikle yıldız hak eden bir soru. Çok çok benzerinden Y G S'de iki bin on bir ya da on ikide çıktı arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Boş duvarı boyamak için eşit kapasiteli üç işçi belirli aralıklarla ve her bir aralıkta eşit miktarda iş yapılarak, çok kıymetli burası, eşit miktarda toplamda iş yapılmış. İşçilerin çalışma sonucunda duvarın boyanmamış kısmının zamana göre değişimi verilmiştir. Buna göre A B kaçtır diyor. Şimdi benim için tanıdık olan bu soru sizin için çok tanıdık değildir tahmin etmiyorum ama burada yapılan iş, burada yapılan iş, burada yapılan iş aynı işmiş. O zaman ilk etapta üç kişi çalışıyorlar arkadaşlarım. Dikkat. <clears throat> Ee, üç kişi çalışıyor. O zaman üç P'lik iş yapılıyor ilk etapta, üç P yapıyor. Sonra iki P, iki P iş yapılıyor. Ve en nihayetinde bir P. Ya da şöyle düşünebilirsin. Önce bir kişi geliyor, değil mi? Ee, ne diyor? Her bir aralıkta eşit miktarda iş yapıyor. Belirli aralıklarla ve her bir aralıkta eşit miktarda iş yapılıyor. Önce P başlıyor, sonra iki P devam ediyor. En son üç kişi oluyorlar ve bitiriyorlar. O zaman bizim hem üç P'ye hem iki P'ye hem de P'ye bölünen bir sayıya ihtiyacımız var. Gelin bu işe, her etaptaki işe altı x diyelim biz. altı x, altı x, altı x olsun. O halde diyelim ki altı x üç P üç P yapılacaksa buradaki zaman iki T'lik bir zaman. altı x iki P iki P yapılacaksa buradaki zaman üç T'lik bir zaman. E, iki T vardı, üstüne üç T daha geldi. Yani burası beş T oldu arkadaşlarım. Burada yine altı x'i bir kişi çalışacaksa ya da üç kişi çalışacaksa aynı mantıkla ne olacak? altı T'lik bir zaman, yani on bir T'ye denk geliyor arkadaşlarım. Ee, baktığınız zaman on bir T'nin otuz üç olması gayet ilham verici. on bir T otuz üç ise sen burada hemen T'nin üç olduğunu yakaladın. T'nin üç olduğunu yakaladıktan sonra bu T'leri yerine yazıp soruyu çözebilirsin. Ama hikayede şöyle bir farklılık var. Bizim anladığımızdan farklı olarak önce bir tanesi başlıyor. Sonra diğeri buna dahil oluyor ve en son üç kişi birden geliyor ve böyle bitiyor. O zaman on bir T'den önce burada ne kadar bir çalışma vardı? İlk etapta iki T. Ben burada dokuz T diyeceğim. Geri geliyorum bakın. Sonra üç T'lik bir çalışma vardı. O zaman burada da altı T'lik bir çalışma var. Baştan başlarsak altı x'i bir kişi çalışıyor, altı T'de bitirir. altı x'i iki kişi çalışıyor, iki T, üç T'de bitirir. Dolayısıyla burası ne olacak? dokuz T olacak. Artırarak gidiyorum. En son on bir T oldu. Yani toplamda on beş T'lik zaman soruluyor bize. on beş çarpı üçten de kırk beşi görürüz. Gayet kaliteli bir soruydu. sekiz numaralı soru. Sevda bir işi Günde dört saat çalışarak on günde bitiriyor. Sebahat aynı işi üç saat çalışarak yirmi günde bitiriyor. Bla bla bla. Sevda'nın yaptığı işe A diyelim. Sebahat'in yaptığı işe B diyelim. Sevda dört saatte dört A'lık iş yapar. Çarpı on gün boyunca iş yaptı. Eşittir. Aynı işten bahsettiği için eşittir diyorum. Sebahat üç B'lik iş yaptı. Çarpı yirmi günle beraber. Bakın kırk A eşittir altmış B. Ki ben bu orantıdan Sevda'nın ve Sebahat'in performanslarını ortaya çıkaracağım, hızlarını. Yani Sevda'ya üç P dersem Sebahat iki P olacak. Ve bu orantının devamı, bu denklemin devamı iki P yerine yazınca yüz yirmi P, yani bana işi de veriyor arkadaşlarım. Dolayısıyla iş belli, performanslar belli, artık soru korksun benden. İkisi birlikte aynı işi, aynı işi beş P beş P çalışırlar. altı saat çalışsınlar diyor. O zaman altı çarpı beş P, yani bir gün için otuz P kadar iş yaparlar. Bu bir günlük işleri işin tamamını kesinlikle bitirmiyor. Tamamını bitirmedi ama sanırım kaç güne ihtiyacı olduğunu biliyorsunuz siz sayılara bakarak. dört güne ihtiyacı var. Ve baktığımız zaman, baktığımız zaman yaşları on, on beş, yirmi olan üç kardeş kışlık odunları evlerinin odununa taşıyacaktır. Ne kadar güzel. Biz de üç kardeşiz. Demin Harun'dan bahsettim. Bir de abim var. Ondan daha sonra bahsedeceğim. Bu kardeşlerin yaşları. Hepsini meşhur edeceğim. Bu kardeşlerin yaşlarıyla çalışma hızları doğru orantılıdır. Ne kadar tatlısın. O zaman bunun yaptığı iş on P, bunun yaptığı iş on beş P, bunun yaptığı iş yirmi P. Sevgili arkadaşlarım, on P, on beş P, yirmi P derken bunlara dikkat ederseniz yaşı fazla olan çok çalışıyor. E öyle olması lazım. Şimdi on yaşındakini çok çalıştırır mısın sen? Zor. Yani biraz insaflı ol. Üçü birlikte tüm odunları iki yüz kırk dakikada taşıyacakmış. O zaman gelin iki yüz kırk dakikayı her birinin çalışmasıyla çarpalım. Çalıştıralım bunları. Çalışın köleler. yirmi, otuz, kırk beş P olacak burası toplamda. Benim bu çarpma sonucu bulduğum şey odunları bitirdiği için aslında işin tamamını verdi bana. Ne istiyorsun benden? Soru. Ne istiyorsun? En büyük kardeşin tüm odunları taşımasını istiyorsun. O zaman insafsızca biraz ama olsun, olsun. Büyük kardeş bunları hak etmiştir eminim. iki yüz kırk çarpı kırk beş P'yi en büyük kardeşin hızına, en büyük kardeşe bölüyorum. Yani yirmi P'ye bölüyorum. Baktığın zaman on iki çarpı kırk beşten gelen değer beş yüz kırk olsa gerek. Bu beş yüz kırk dakika. Allah'ım şıklarda yok. Yanlış yaptım. Ne oluyor? <laughs> Çortladım yine. Ama soru bize saati sormuş. beş yüz kırk dakikanın hemen saat karşılığını. Bak bugün dikkat edersen size hiç işten bırakmadım. Hepsini ben yaptım. Ama bir sonraki dersinde kesinlikle böyle olmayacak. Bu tembelliğimi dersi de vuracağım. dokuz saatte bu iş biter. Yanlış yapıyormuşum bir de. <laughs> Arkadaşlarım bugünkü dersim bu kadardı. İşçi problemlerinden bol bol soru çözün. A Y T konuları aldı. T Y T önem kazandı. Kaçmasın bu sorular. Hoşçakalın.